Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yok abi, ben araba sürüyor zannediyordum. Evet arkadaşlar.
Evet.
Direksiyon seti kutu açtım videosu. Hı? Valla. Yemin ederim.
Allah. Ama direksiyon seti nerede?
Nerede ki ne? Ben bir döneyim yani.
Fırt yap bakalım abi be.
Ben bir fırtıran alayım gelim yani. Bir fırtıran alayım geleyim. Aldım geldim fırtıranı.
Arkadaşlar buranın anısını anlatalım.
Sus lan falan açacak. Lan yanlış şey değil mi? Arkadaşlar. Hala odanın içinde pis koku var. Ne olduğunu anlatayım annem yokken.
Anlat.
Şimdi arkadaşlar ben kamerayı falan hazırlıyordum. Kutuyu da sobanın önüne koymuştum. Ha şuradaki sobanın. Şurada bir tane soba var. Belki görebiliyorsunuzdur. Şunu çekeyim, belki görünür.
Evet arkadaşlar şu soba.
Aa şuradaki soba. Şu soba. Ben şimdi bu kutuyu da oraya koymuştum. Hazırlıyordum her şeyi. Video çekmek için falan.
Kokuyu ben aldım.
Şimdi duruyorum duruyorum duruyorum. Çağırdım. İçeride bir pis kokum var. Hey abi diyor, bir pis koku var diyor.
Abi var mı?
Arkamı döndüm ki bunun üstüne dumanlar çıkıyor. Meğersem burayı yakmışız lan. Hiç bakmadık ha direksiyon setine bir şey oldu mu diye.
Bilmek.
Evet arkadaşlar.
Yani ben ilk defa aldım.
Hadi geçelim.
Hadi ben açtım.
Geçtik zaten, buradayız da.
Biraz ben bunun yani şeyi böyle vur.
Bir de döşemesi yanmış, düşünsene.
Ne?
Oğlum şuralardan açacağım böyle.
Abo.
Dur oğlum, seyirciler görsün.
Ben dur.
Oğlum hala sıcak ha. Dur oğlum hemen şuraya bakayım da. Nereydi lan o yer? Bura mı?
Aynen.
Bakayım.
Orada ne var? Hiçbir şey. Kanka bunun içi sımsıcak.
Evet oğlum sımsıcak.
Arkadaşlar garanti belge biz
Bir tane kullanım kılavuzu lan o. Dur vitesten başlayalım.
Evet.
Oha.
Ya ben çıkardım.
Bir tane vitesimiz.
Bir tane gazımız. Al abi. Gaz.
Dur la bir dakika.
Basıyor abi.
Kablolar birbirine karışmış arkadaşlar. Biz bunu bir ara açmıştık. Geri koyduk sizi tanıtmak için de. Oğlum dur bir dakika, bekle bekle.
Açtık ama oynamadık. Bir kirlettik.
Evet.
Abi şöyle ayaklarımız var.
Bekle, oralar en son tanıtacağız. Geldik A Paşa'ya.
Ayak.
Dur dur, kablosu burada.
Ben çıkayım. A Paşa'yı çıkartalım hemen.
Şunu biraz çekelim ben.
A Paşa.
Evet. A Paşa'yı koy en ortaya.
Paşa çıktı paşa.
Koy onu oraya. Koy onu oraya bir dakika. Tanıtım ilk baş. Bir çık. Bir çık. Bir dakika kamerayı şuraya koyayım.
Ben tanıtayım abi ya.
Bir dakika dur. Arkadaşlar. Şurada PlayStation.
Islak.
Sen mi yaptın lan ıslaklığı?
Vallahi billahi ben yapmadım.
Buna buradan ıslaklık ne alaka arkadaşlar? Ha şaka şaka hadi. Döşemelerimizde ıslak yok. Oğlum bu kutunun içi ıslak olmaz. Kutunun içi de ıslak değil. Ya hadi hadi başlayacağım. Kesin sen bir şeyler yaptın hadi.
Arkadaşlar yani şurada bakın.
Bir çık bir çık.
Ya ben tanıtayım ya.
Şurada PlayStation kollarındaki düğmeler.
Bakın. Evet.
Bak kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18.
10, 13, 14, 15.
Toplam 18. Şu modeli saymıyorum. Toplam 18 tane tuşumuz var. Bu modelle beraber 19 oluyor.
Evet arkadaşlar.
Gazımıza gelelim.
Şimdi şöyle ben gazı tanıtayım. Şimdi birazdan da o şeyleri arkadaşlar.
Oh yeah. Aa, bir de şunu söylemek istiyorum. Şunu kaldırmışken.
Öpücük.
Şu öpücükler. Öpücükler.
Arkadaşlar onlar tutmadığı zaman bakın.
Arkadaşlar bir dakika dur.
Böyle yapıyorum.
Bunlardan sıkıntı yaşayanlar varmış. Ben de bazen kimi zaman sıkıntı yaşıyorum bazenlere. Oyun oynarken. Mesela oynuyorum değil mi şimdi? ETS 2 oynuyorum ben arkadaşlar. ETS 2 için aldım bunu. Gidiyorum mesela 5-10 dakika sonra aha böyle oluyor.
Ben böyle yapıyorum.
Ama bir taktik bulduk biz. Yani o direksiyon seti olanlar.
Bakın arkadaşlar bana bakın.
Aha böyle yapıyoruz. Böyle.
Öyle yapın. Hadi arkadaşlar geçelim ve gaza geçiyor.
Böyle. Şunu bir dakika montalayayım da şöyle bir dakika çık çık.
Arkadaşlar. Motoru mu? Dur dur.
Çık montalayalım.
Birazdan motoru. Lan dur.
Lan oğlum.
Ya dur. Şunu tanıtalım. Bir her şeyi tanıtalım ondan sonra.
Allah.
Arkadaşlar şimdi gaz, fren, debriyaj yok, debriyaj yok.
Şunu şuraya koyayım da. Otomatik araba.
Gaz, fren, debriyaj.
Arkadaşlar ben şunu beğendim. Bak. Bu hem biraz yüksekte hem de mesafesi 4 parmak mesela. Buna 3 parmak falan geliyor. Buna 4 parmak geliyor. Yani gaz van bir de bunu Forza Horizon oynadığınız için bam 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 yapacağım.
Evet arkadaşlar şöyle 3 parmak, buna 5 parmak gidiyor.
Senin 5 parmağın, benim 4 parmağım.
Buna da abimin dediği gibi bana göre 3 parmak gidiyor.
Vah. Basıyorum böyle. Of. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Şurada Snop yazısı. Şurada şeylerimiz işte bastığımda geliyor.
Bastım mı? Bak.
O yuvarlak bir tane bir şey var. Şöyle yuvarlak şöyle şurada tam burada bak.
Baba baban baban baban.
İşte sıradakine geç, sıradakine burada da kalıyor.
Evet şimdi özellikle.
Dur oğlum dur oğlum onu bırak. Daha şey var şuradaki şey. Paspasımız var.
Evet arkadaşlar.
Of şekil. Hakiki araba yapmışlar. Arkadaşlar şimdi şu gazı bir dakika durun şuraya koyayım. Aha girmiyor. Aha girdi.
Arkadaşlar bakın. Evet. Çıkmıyor lan bu.
Lan niye yapıştırıyorsun?
Arkadaşlar.
Şu kitabını çeker misin? Kitap aşağıda ne yazıyor lan? Bir dakika. Aa gönderdim aşağı.
Biraz şimdi.
Bir dakika onu ben tanıtacağım.
Hayır ben tanıtacağım.
Neyse bebek haklı işte anasını bebe. Evet şu kablomuzu buradan alalım buradan. Dur oğlum dur takma. Lan. Bunun da öpücüğü çok iyi. Lan. Lan ne oldu buna?
Ağzına tüküreyim. Çıkmıyor. Aa! Aa! Çıkmıyor bak, yemin ederim çıkmıyor bak. Allah lan dur, vitesten çekme. Bir dakika çık hele. Ama çıktı.
Ah baba Piro.
He baba piro. He baba piro.
Arkadaşlar şimdi tanıtayım.
Bak ileri.
Ben tanıtayım bak.
Her şey sen tanıtıyorsun.
Arkadaşlar.
Biz de ne kadar hocam, biz kalkıp gidiyoruz.
Bak <laughs> yürü git kanka sen. Bakın arkadaşlar. Şimdi bura vites atma. Yani öyle manuel değil. Görüyorum bu arada.
Manuel 3000 lira. Bunun zaten abi direksiyon 3000 lira. Vitesle beraber 3000 lira.
Arkadaşlar şimdi bakın. Bura vites. Geri ileri. Geri ileri.
Oha, ben boş sanıyordum hocam.
Bakın R1, R2, R3, R4. Ne? Bir ileri attık mı birden bir R R R R1 ya sus lan ya
Ay matematiği unuttum.
R1'den bakın R1'den R1'den
Nereden biliyorum, belki seni dinlemiyorlar. Aa, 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 aa.
bak R1'den
<laughs> Ne gülüyoruz lan? Ben gülüyorum sadece.
R1'den
<laughs> Hadi hadi.
bak ya R1'den arkadaşlar böyle yaptınız mı N'ye geliyor.
Ya ileri geri el freni.
N'den sonra bir ittirin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Adamlar ya araba sürecekse araba 16 vites mi? Şanzıman 58 boyutta.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Tamam tamam, gidiyor gidiyor, öyle gidiyor. Öyle gidiyor işte.
Arkadaşlar.
Baba ben onu çok kullanıyorum da bence yarış oyunlarında modern olan
Vay
kulakçıklar. Kulakçıklar. Gene mi yapıştı geri zekalı? Of, tak etti. Bir dakika dur. Evet. Şimdi takımına geçelim.
erkek ya.
Dur. Takımına geçiyoruz. Şimdi direksiyonumuzu şey bir montalayalım ilk baş. Burayı mı böyle? Burayı. Heh, böyle iyi. Aynen böyle iyi. Çıkıyor mu? Aynen. Hemen özel ilacımızı sürelim. Baktım mı? Baktım vallahi. Evet. Şimdi. İyice ne yapıştı bu? Bu neyin kablosu? Bu gazın. Şu an alta koydum gazı, göremezsiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle belki evlerinde olabilir internet kablosu. Dur şunu buhulayım da şöyle. İnternet kablosuna benzer bir şey. Bunu Bunu buraya takıyorduk herhalde. Aynen. Gazı taktık değil mi buraya? Vites canım vitesim. Vitesin kablosu aşağıda epey gitmiş. Şu da gene aynı. İnternet kablosu gibi. Şöyle bukulayım. Bunu da buraya takıyoruz, görüyorsunuz değil mi? Dur. Size göstereyim. Şöyle aşağıda iki tane boşluk var. Biri gaz için. Ay bak. Bu gaz fren. Bu da şey için, vites için. Şöyle arkadaşlar buyurun.
Vallahi.
Zaten çok kolay, tık diye ses geliyor, takılıyor. Şöyle bunu sonradan şöyle ayarlayabiliriz. Bak mesela ben böyle ayarladım. Benim sürüşüm bu birader. Baba girişte tespihimiz tırcıyız. Arkadaşlar bu da direksiyondan çıkan USB kablosu, bakın USB gerçekten USB, gerçekten bakın. Bunu da bilgisayar veya laptopunuzun sağ veya sol kenarına takıyorsunuz.
Vallahi be. Vallahi be. Vallahi. Vallahi. Kanka şuraya bak. Kanka şuraya bak. Gerizekalı.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben oyuna girebilir miyim? Onu deneyeceğiz bir.
Geleceğiz. Kanka şuraya bas.
Deneyeceğiz bir.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Baktım.
Bak kendini görüyorum. <laughs>
Mouse yok. Mouse kaçmış. Lan mouse aşağıda ne geziyor oğlum? Bak iple çekiyorum mouse'u iple. Aha geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi dur bir dakika bekle. Bir dakika bekleyin bir dakika.
Nasıl?
Bir dakika.
Abi.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin şu an. Bir dakika bekliyorum lan zaten denlendirme kendini.
Kanka bu videoyu yayınlayamayacağız değil mi?
Kim diyor?
Yayınlayamayacağız.
Kim diyor?
10 dakika olmuş. 10 saniye geçmiş. 10 saniye. 10.
Aa, geçmiş mi ya kadar?
Bir saat geçmiş. Bir saattir arkadaşlar video çekmeye çalışıyorum.
Bir dakika.
Yandı ev arkadaşlar. Halı yandı. Anamdan zar zor izin aldık.
Oh, hapşurdum. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Yandı. Aa!
Oh.
Yanla. Yanla.
Bu neymiş?
Operatörü bilenler like atsın.
Ne alaka?
Beğeni atsın. Abone olsun.
Şu an kusura bakmayın arkadaşlar, oyun videosu çekeceğim size, oyunda göstereceğim.
Arkadaşlar daha da çok video istedim. Durun.
Arkadaşlar lay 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 arkadaşlar.
Sen daha abone olmadın mı?
Niye olmuyor lan abone?
Abone olmazsan video gelmez. Abone ol!
Gelirim. Oraya çekil lan. Zoom zoom hazır.
<laughs> Abi.
Çekil çekil. Kafanı çek. Gelirim. Senin evini bulurum.
Seni de vururum. Evine 3D bomba atarım. Bu videoya like basıyorsun.
C4 atıyordu.
Yorumu çözemedim. Yorumu yazıyorsun. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa tık diye abone olmaya basıyorsun. Bu kadar. Bu kadar basit. Bir de kanki sponsor değil ama ne olur ne olmaz değilse sponsor değildir. SNOPY V5 ya. Sponsor değildir.
Vallahi ama.
Sponsor değildir. Sponsor.
Sponsor, sponsor.
Arkadaşlar uygulama yüklendi. Uygulamamız yüklendi. Nerede lan uygulama? Uygulamanın adı ne lan? Uygulama ne? Allah için.
Forza 4.
Lan oğlum Forza Horizon. Hakikaten uygulama gelmedi de. Niye gelmedi? Az önce yüklenip gidiyordu. Allah Allah. Lan ben yükledim ya onu.
Anlasın.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oh my god. Baba, baba, baba.
Oo, hangi tarafa bakacağım dayı?
Hangi tarafa bakacağım vallahi ben de anlamadım. Rekord ne lan? He anladım, anladım, anladım. Çok iyi anladım, anladım.
Anladı, anladı, anladı.
Şimdi arkadaşlar. Oğlum bu hakikaten değişik bir şey lan. Oğlum bu şey gibi lan aynı.
Kafamla gözük.
Bir dakika dur lan. Bu çok değişik bir şey oldu.
Sıkıntı değil.
Sanki evrene gidiyorum bak hele. Bu niye böyle oldu şimdi, ben onu anlamadım ya.
Acaba şuradan aradan parmağım girebiliyor mu? Oha gidiyor. Ha.
Parmak gidiyor mu lan?
Gidiyor kanka.
Onu nasıl değiştirebileceğiz lan?
A a a a a a a a a.
Saçma olmuş ya ama.
A a. Kanka. Şuna bas gider.
Neye basayım? Oğlum buna basarsam hepsi gider.
Bas. Yok gitmez.
Yıllık üyelik, aylık üyelik biz 5 dakika çekip bırakacağız. Video kes, sıkıştır, dönüştür falan filan. Şunu da kenara koyacağım. Başlatıyorum. Kaydet. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba demiyorum. Video zaten devam ediyoruz da. Şimdi Euro Truck.